Şimdi bu şeyde Kur'an-ı Kerim ne diyor? Nevi beşerin hikmeti hakiki, hikmeti hakikiyesi. Hikmeti hakikiye ki insana uyan, işte insan Allah yaratmış, o hikmeti de Allah anlatıyor, demek o odur. Yani sen doktor bir şey yazdığı zaman ilacı, diyorsan bu doktor, evet benim hastalığım. Allah yaratmış, yaratan daha iyi bilir senin şeyini. Yoksa feylesup kendinden bir şeyler, kendi teorisine göre bir şeyler. Evet. Başka?
Ve insaniyeti saadete sevk eden hakiki mürşidi ve hadisi.
Ha, şimdi saadet. Şimdi saadet ne demek? Saadet, rahatlık, değil mi?
Huzur.
Hoşnutluk, saadet. Ama yalnız 5 dakika, 10 dakika, yarım saat, 1 saat saadet olur mu? Yoksa hayat saadet olur. İşte İslamiyet'le hayat saadet olur, hem de ahiret saadet olur.
Daimi.
Evet. Komşu hakkı, babanın hakkı, hanım hakkı, çocuk hakkı, kimsenin hakkını yemek, kimsenin gıybetini etmek. Bunlar hepsi saadetin içinde. O zaman hem dünyada şeysin hem orada. Ben belki de konuşmuşum size, yoksa konuşmadım. Size Risale-i Nur okuyorum. Risale-i Nur okuduğum zaman dedim vallahi üstadım madem dünyaya, kainata öyle bakış var, en bahtiyar adam üstattır içinde. En said insan hakikaten said. Gittim derse, Bedi'a. Süngür abi ders okuyor. Dersi okudu, okudu, okudu. Durdu. Dedi bir gün üstad dedi, ben en bahtiyar insanım. Ay, ben de hemen kağıt çıkarttım yazdım. Süngür abi filan saat filan vakit öyle dedi. En bahtiyar. Hakikaten en bahtiyar üstattır. Ben zaten kitap yazdım. Üstadın hayatı bahtiyar adam. En bahtiyar üstattır. Hatta şimdiye kadar içimde bir yara var. Allah onu nasıl düzeltir onu bilmiyorum. Biz gençlik rehberini Arapça bastık. Basmak için ne ister? Bizden şey ister. Sansür şeyi, fotokopisini bize götürün. 2 nüsha. Gittik, birisi bir kızdı. Sizin gibi genç birisi. Ama açık saçık. Dedi, şey etti, fotokopisini aldı, verdi bize. Kitabın sonuna neyi koymuşuk?
Dünya madem kısadır, dünya madem öyledir, madem öyledir, madem öyledir. En bahtiyar adam o da o. Onu koymuş. Onu okudu. Allah Allah. Dedi öyle bir insan var mı? Dedim var işte bu kitabın sahibi o. Dedim inşallah bu kitap basıldıktan sonra bir nüsha sana getiririz. Dedi isterim. Şimdi kitap basıldı. Biz onu da unuttuk. O kız da orada kaldı, kalmadı bilmiyoruz. Ne oldu, ne olmadı. Şimdiye kadar içimde. Ona sözümüze yerine getirmedik. O arıyordu bana. Yani bahtiyarlık nedir? İşte o.
Buluruz yani çalışsak buluruz o kızı.
Ha?
Kaç yıl olmuş?
Arayalım bulalım.
Nerede adını da bilmem, şeyini de bilmem.
Tarihini bilirseniz o kurumda sicile bakarız. O tarihteki çalışan.
Yok. Şeyde bir dükkanda çalışan birisi.
Ama sansür heyetinde değil mi?
Yok, kim kalmış orada, kim kalmamış Irak'ta. Taş yerinde kalmadı.
Müge Anlı.
<laughs> Oldu.
Türkiye'de değil mi?
Ha?
Türkiye'de değil.
Yok yok, Irak'ta.
Bence dua ederseniz Allah ona başkasını vesileler gönderir.
Allah gönderir inşallah. Allah onu gönderir. Yani içimde bir yara gibi oldu. Hakikaten bahtiyarlık. İşte dünya fanidir. Allah o dokuz sıfat sayıyor üstad orada.
Var mı?
En bahtiyar odur. Yani o da işte git oldu.